Bağımsız, partiler üstü. Bir sorum olacak.
Buyurun.
Anayasanın ilk 3, 4, 66, 172 B veya herhangi bir maddesinde bir değişiklik talebi olduğunda sizin görüşünüz ne olur?
Değişiklik talebi olmaz ya. Ben olmaz diye tahmin ediyorum. Bu siyasetin bugünlerde yeni dedikodusu bu herhalde, anladım. Geçen gün bir röportajdan yine almışlar. Hüdapar üzerinden galiba bir şey gelişiyor. Hüdapar da benzer şeyler söylüyor. HDP de söylüyor. Kimisi anayasa tartışması üzerinden Türkiye'nin üniter yapısını kastederek söylüyor. Kimisi millet bütünlüğümüzü haleldar edecek şekilde dil üzerinden bir tartışma geliştiriyor. Kimisi bu tartışmalarına 1921 Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nu konuşarak efendim musallat olmaya çalışıyor falan. Yani bunlar bizim devlet bünyemiz bu işleri göğüsleyecek kadar kuvvetlidir. Epey tecrübemiz vardır. Millet bütünlüğümüzü de devlet bütünlüğümüzü de, üniter yapımızı da, cumhuriyeti de, dilimizi de, dinimizi de, vatanımızı da, milletimizi de, bayrağımızı da bütün renklerine rağmen birbirlerinden ayrıymış gibi gösterilen bu rengarenk memleketin Türk milleti şemsiyesi altında yaşamasına engel olacak hiçbir münasebetçi teklife biz ve arkadaşlarımız evet demeyiz yani. Onun deneceğini de hiç düşünmeyiz yani. Şöyle görüyorum ben. Mesela HDP'nin bazı yetkililerini konuşurken görüyorum. Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'na atıfla yapıyorlar. Bu ara mesela sokaklarda efendim Kürtçe taleplerini resmi dil taleplerine dönüştürme arzusundalar. Görüyorum. Efendim ana dili anadan öğrenilir. Biz anamızın dilini anadan öğrendik. Anamızın dilidir. Efendim herkes anasının dilini öğrenebilir, öğrenebilmelidir. Tercihte de serbestlik vardır. Demokrasi bunu imkanını da vermiştir. Ama üniter devletlerde dil tektir. Hiç kimse efendim biz falanca dili anamızdan böyle öğrendik, bunun resmi dil olmasını istiyoruz diyemez. Kimse diyemez. Ama ben anamın dilini öğrenmek istiyorum, yaşatmak istiyorum, geliştirmek istiyorum. Can, can kurban serbest. Devlet ona imkan da verir, kollarda, korur da, adam da bulur, her şeyi yapabilir. Ha bu arada özel üniversitelerde bu işlerin önünde açıktır yani. Devlette tercih açıktır, özelde de önü arkası açıktır. Yetiştirirsiniz, denkliği vardır, usulü kaidesi vardır bu işlerin, olur. Ama bunlar şunu bilsin.
Bölme talebidir. Biz de dilimizle, resmi dil talebiyle memlekette bu tabela çeşitliliğine sebep olacağız dedikleri şey memleketin bölünmesidir. Diyelim ki bu resmi dil talepleri müzakere edilmeye başlandı. Olmaz da. Sonra mesela başka ana dili Türkçeden başka olan Türk milletinin ayrılmaz parçaları var. Mesela Çerkezlerimiz dese ki bizim de ana dilimiz var. Arnavutlarımız var. Onlar da Türk milletinin ayrılmaz parçasıdır. Türk milletindendirler. Bizim de ana dilimiz var. Moktiler dese bizim de ana dilimiz var. Değil mi? Gürcüler dese ki ya bizim de ana dilimiz var. Burası ana dil adında parçalanacak bir memleket değildir. Ana dil hevesleri adına. Herkesin ana diline can kurban. Adı bu, ana dili, analara kurban, dillerine kurban yani. Öğreneceksin, başlar, geliştireceksin, muhafaza edeceksin. Ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti Türkçe, efendim Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kuruluş umdeleri belli. Dolayısıyla üniter yapıyı riske sokacak hiçbir şeyi kabul edemeyiz. Çünkü Türkiye'deki bu ayartılma, hani bunu görmezden gelmeyelim diye söylüyorum. Bugün buralarda birazcık gevşeklik sonunda Türkiye'yi Orta Doğu'ya çevirir. Memleketlerde bugün halini görüp bizim ülkemiz her şeye rağmen çok güzel bir memleket diyebilme imkanını bize bu gördüğünüz hassasiyetler sağlamıştır. Üniter yapıyı korumak zorundayız. Türk milletini ayırmadan Türkmeni, Kürdü, Alevisi, Sünnisi, dindarı, layığı neyimiz varsa biz büyük Türk milletiyiz ve her rengimizde bir milletiz biz. Efendim bunu kaybettiğimiz zaman biz Orta Doğu bataklığında birbirini boğazlayan ülkelere döndürürler biz, döneriz. Dolayısıyla böyle olmamızı istedikleri için zaten bu taleplerin arkasında mutlaka uluslararası şebekeler vardır. Yani memleketin ufkunu karartmak için bu hamlelerin önü arkası böyledir. Kimisi güya din adına, kimisi güya demokrasi adına, kimisi güya Avrupa Birliği adına, kimisi güya efendim ana yaratılıştan işte self determinasyona falan gidecek şekilde. Yani halkların kaderlerini tayin hakkı falan diyorlar. Bunlara yürüyecek şekilde bu memleket parçalama hedefinin ön adımlarıdır. Dolayısıyla böyle bir şeye biz müsaade etmeyiz. Devlet müsaade etmez. Üniter yapımızın maşere hafızadaki bir karşılığı vardır. Millet öyle bir şeye müsamaha göstermez. Lüzumsuz beyan efendim, lüzumsuz lakırdı. Hiç inanın demeç vermeyi bile gereksiz buluyorum. Sordunuz diye söylüyorum. Yoksa hiç yani gündemimizde böyle bir şey yok yani.
Çok fazla vaktinizi almak istemem ama dil konusuna girdiğiniz için o zaman bir bilgi anlamında size sunayım. Kocaeli'de Türkiye'de tek olan farklı iş alanlarında, ihtisas alanlarında 42 derneğin kendi gönüllü rızasıyla oluşturduğu Kocaeli Milli Kuruluşlar Birliği diye bir kuruluşumuz var. Alevi derneklerimiz de var, sendikalarımız da var, Türk Ocakları da var, Aydınlar Ocağı da var, Halk Kürsüsü de var.
Yani demek ki bazı şeyleri de halletmek için çok suyu bulandırmadan da hallolabiliyor. Bu tekrar anayasaya dönüyorum. Şimdi siz dile doğru şey yaptınız, ben tekrar da anayasaya çekeceğim. Anayasa işi neden çok bulandırılıyor? Bir iş yapılmayacağı için mi çok bulandırılıyor? İtirazlar o kadar yüksek olsun ki yapamadık. Vallahi yapamadık. Yapacaktık anlayışı mı sunulmak istiyor o cenaha?
Şöyle, bu yeni bir tartışma değil biliyorsunuz. Mecliste imkan buldukça bunları dillendiriyorlar. 1921 Anayasası bir anayasa değildir. Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'dur. O zaman olanı kendilerine mesnet teşkil edip 1927-24 Anayasasını naksediyorlar. Diyorlar ki 21'deki gibi istiyoruz. Efendim, bu tür taleplerin önünde arkasında olan şey PKK özelinde bir planın önemli bir parçası olduğunu düşünüyorum. Bu dil talepleri bir romantik, demokratik öğrenme talebi değil. Bunu herkes biliyor. Bu dil taleplerinden sonra peşinden gelecek olan şey şudur ama. Efendim, iki başkentli, iki bayraklı, iki federatif yapılanma. Arzu edilen şey budur. Yani bugün dil de diyenlerin arkasında, dillerin altındaki bakla, onlar Ankara'nın ve Diyarbakır'ın başkenti olabildiği, iki tane bayrak olabilen, iki tane dili olabilen, iki kurucu halkı falan güya temsilen bir federasyondan bahsediyorlar. Adı bu, masumu bu, güya masumu bu. Bunun daha kriminal hale gelmişine bağımsız Kürdistan. Bizim memleketimizin yarısını kapsayacak şekilde eskiden Ermenilere söyletmişlerdi benzer bir şeyi. Şimdi siyasi bölücülere söyletiyorlar. Bunu da haşa huzurdan Kürtlere bulaştırmaya çalışıyorlar. O yüzden hakaret telakki ederiz. Ama siyasi bölücülük memlekette bunca azgınlığına istinad ettirir ki Kürtlerin üzerinden konuşuyoruz gibi bu işleri konuşurlar. Ana dil tartışmasının propaganda eşiği bu yüzden bu kadar geniş tabanlı tutulur. Yani aslında bu siyasi bölücülüğü sansasyonel hale getirme hamlesidir bu. O yüzden bu hiç bitmez. Ama bizim anayasa tartışmalarımızın, yeni anayasa tartışmalarımızın arkasında Sayın Cumhurbaşkanımızın da bir daha seçilme gündemi vardır. Yani bu anayasa değişsin, işte bu 1982 anayasasıdır, demokratik anayasa değildir. İşte Kevgir'e de dönmüş olsa anayasada 1982'nin ruhu vardır falan gibi. Onlar da aslında meşruiyet alanı böyle geliştiriyor. O yüzden gel başkanım. O yüzden yani bu tartışmaların içerisinde herkesin hevesi vardır.
Başkanım olur mu?
Gel başkanım. Sözüm şu. Bu Türk milletine sorunlarını doğru konuşabilmeyi öğretmemiz lazım.
Doğru soruları sorarak konuşamıyoruz. Mesela anayasaya ihtiyacımız varsa bu anayasaya ihtiyacımızı Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir daha seçilebilme imkanının örtüsü altında konuşmamalıyız. Mesela efendim anayasaya ihtiyacımız varsa mevcut bir anayasayı daha demokratik bir anayasayı konuşurken üniter yapıyı bozma gündemli, gizli gündemli bir şeyin arkasından önüne konuşmamalıyız. Efendim bir anayasaya ihtiyacımız varsa gerçekten bir anayasanın Türk toplumuna kazandıracağı imkanlarla konuşmalıyız. Ama herkes aslında anayasayı bir perde yapıp altında kendi heveslerini, kendi planlarını, kendi gelecekleri adına siyasi imkanlarını anayasaya perdeleyip konuşmayı tercih ediyorlar. Dolayısıyla galiba bu Türk milletine şunu bir daha göstermek zorundayız. Sorunlarımızı doğru muhataplarla, doğru zamanlarda, doğru zeminlerde konuşmayı başarmalıyız. Burada ne muhatap doğru, ne zemin doğru, ne gündem doğru. O yüzden sağlıklı bir şey çıkmıyor efendim. Mesela bazen sitem ediyorum. Diyorum ki Cumhurbaşkanımıza şöyle bir şey verelim olmazsa biz. Diyelim ki efendim sizin bütün seçimlere ömrünüz vefa ettiği müddetçe hatta mezardan sağ çıkabilirim diyorsanız efendim, öyle bir siyasi mahareti olabilir beyefendi. Siyasi şecaati fazladır yani. Ben mezardan sağ çıkabilirim diyorsanız o şartta da çıkınca aday olmanız hakkı size teslim edilsin, bir kurtulalım efendim. Yani bu adaylık gündemli memleket meselelerini konuşma alanını bir kapatalım ya. Başka türlü baş edemeyeceğiz çünkü yani. Ondan sonra anayasayı mı konuşuyoruz? Ne konuşacaksa konuşalım. Öldük. Hüdapar katıldı anladığım kadarıyla. Şimdi onlar da efendim anayasanın ilk 3 maddesi, ilk 4 maddesi bir de aforizma yapıyorlar. Onlar da gördüm, dinledim yani. Efendim biz böyle tane tane anlatıyoruz. 4. madde diyor. Ya 4, öbür üçüne musallat olanlara denir ki 4 yani. Onu anlamayana derler ki 3 güçlü anlamadıysan sana 4 lazım. O da <laughs> hızını alamamış diyor ki ya 3 demiyorum ben 4 diyor. Münakaşaya bakar mısınız yani?
Hatta amiyane sıfatlamada da bulunuyor.
Evet.
Kendi seviyesi ölçeğinde, kendi vagonundakini karşısındakine sıvamaya kalkıyor.
Ya evet. Dolayısıyla ya Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yolda bulmadık efendim. Devletimizi yolda bulmadık. Cumhuriyeti çok ağır bedeller ödeyerek kurduk. Bugün bu cumhuriyet dediğimiz nimet Sayın Cumhurbaşkanı'na Cumhurbaşkanı olabilme imkanını veren bir nimettir. Bugün bu cumhuriyet dediğimiz nimet çocuklarımıza devletlerini, milletlerini, hizmetlerini görebilmeleri için ellerindeki en kıymetli hazinedir. Yani Sayın Cumhurbaşkanı bu cumhuriyet olmasaydı devletin başına gelemez. Abdullah Gül Cumhurbaşkanı olamaz. Binali Bey Başbakan olamaz. Biz memleketin hizmetine talip olamazdık. Bu cumhuriyeti bu cihetten bakınca bir nimet gibi koruyacağız, kollayacağız. Efendim biz bu Orta Doğu'yu gördük. Bu Orta Doğu'yu görünce herkesin dudağı uçukluyor. Diyor ki Allah'a hamdolsun bizim memleket böyle olmadı. Bu cumhuriyet ve cumhuriyetin etrafındaki bir takım umdeler Başta çok herkesin kızdığı ettiği, uzun yıllar münakaşa ettiği bu umdeler şimdilerde herkesin ortak sükuneti oldu ki memleketin birliğinin, beraberliğinin teminatıdır. O yüzden çok acı tecrübelerimiz var. Baksın. Afganistan'a baksın, Suriye'ye baksın, İran'a baksın, efendim Irak'a baksın, buralara baksın. Memleketimiz kocaman bir memlekettir. Biz büyük bir milletiz, biz Türk milletiyiz. Her rengimizde Türk milletiyiz. Efendim içimizde ekalliyetlerini saymaktan imtina ettiğimiz bütün varlığımız her kesimin kendisini birinci sınıf hissedebildiği büyük bir memleket olmaya bağlıdır. O da Türkiye Cumhuriyeti Devleti, bizim devletimiz, Türk bayrağı bayrağımız, ay yıldızda altı, bayrağın altında yaşayan bütün varlığımız da büyük Türk milletidir. Hiç kimsenin de kimseye üstünlüğü yoktur. Böyle bir şey. Ne konuşuyorlar yani? O yüzden bu huzursuz olan kendi huzursuzluğunu istediği gibi konuşabilir ama bunlara cevap vermek bile abestir. Abesle iştigaldir yani. Bak, hiç böyle şeylere de heves etmeyelim. Devletimizin aklı da, milletimizin irfanı da bu işleri savuşturmaya yetecek kadar fazladır. Teşekkür ederim.